Merhaba sevgili yay burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınızda sizleri neler bekliyor bunlara bakacağız. Şöyle kartlarımı biraz daha karıştırmak istiyorum sevgili yay burçları için. Evet, başlayalım bakalım. Yıldız kartı, kupa altılısı. Hmm. Şimdi burada e, ben bu hafta yayların evliliklerinde veya ilişkilerinde evli olabilirsiniz. Böyle bir yay burcu arkadaşım enerjim tutmuş olabilir. Evliliklerinde veya ilişkilerinde bir şeyleri öğrendikleri bir döneme gireceklerini görüyorum. Yani bir kadın tarafından size gelip bir bilgi verilebilir, bir sır verilebilir. Bak şu da şöyle denilebilir. Veya evliliğinizle ilgili yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Yeni bir çocuk haberi, farklı bir haber ama aileyi ilgilendiren çok güzel bir haber alacağınızı gördüm. Ya da bu bir ilişki ise partneriniz artık yeni bir döneme girmek istediğini ve yeni bir şey istediğini bu ilişki adına söyleyebilir olarak gördüm. Hiç evli olmayan, hiç ilişkisi olmayan bir yay burcu arkadaşım enerjim tuttuysa da şunu söylemek istiyorum. Ee, sizin terazi, ikizler, kova burcundan birisi varsa aşk hayatınızda konuştuğunuz, görüştüğünüz. Kartlar diyor ki bu kişi sizinle konuşurken farklı bir kişiyle daha konuşuyor olabilir. Bu hafta bunu öğrenebilirsiniz. Ee, ya da bu kişinin halihazırda bir ilişkisi varken sizinle konuşmaya devam ediyor olabilir. Bunu öğrenebilirsiniz diyor. Ee, peki bunu öğrenince ne yapacaksınız? Bu son senaryo biraz yaralayıcı, can yakıcı. Bunu öğrenince ne tepki vermelisiniz? Bir ona bakalım. Bir kere kalbinizle mantığınız savaşacak. Ee, biraz böyle katakulliye getirildiğinizi hissedeceksiniz ve şöyle diyeceksiniz. Ben bu süreci durdurmalıyım. Çünkü e, ben devam edersem kalbim ön plana çıkacak, duygularım ön plana çıkacak ve mantığımı yenecek diyorsunuz. Sizin şu anda mantığınız savaş halinde şu anda kalbinizle. Ee, şurada görüyorsunuz. Şöyle ikisi, yani kalbinizle mantığınızın ben bir belirsizlik, kararsızlık içinde olduğunu görüyorum. Ama siz şu anda kendi değerinizin farkındasınız, ne yaptığınızın farkındasınız. Bu durumu çok çabuk çözümleyip, içselleştirip e, bu süreci askıya alıyorsunuz, durduruyorsunuz. Belki bu insanla görüşmeyi durduruyorsunuz, bu insanı görmeyi durduruyorsunuz. Hiçbir şekilde bu insanın karşısına çıkmayı düşünmüyorsunuz ve kendinize yeni bir sayfa açmak istediğinizi görüyorum. Tam siz bu yeni sayfayı açmak istediğiniz sırada da e, aslında şöyle bir belirsizlik başlıyor hayatınızda. Yeni bir döneme giriyorsunuz ve kendinizi kaybetmiş hissediyorsunuz. Yani bu insanla ilgili belki siz farkında olmadan bir şekilde hayaller kurdunuz, bir şekilde bir şeyler hissettiniz, olacağına çok inandınız ama inandığınız gibi olmadı. Ee, biraz bu hafta böyle bir şey öğrenebilirsiniz ve kayıp enerjisi içine girebilirsiniz olarak gördüm. Yani hayatınızdan bu kişiyi en azından eksilteceğinizi ve böyle bir kayıp vereceğinizi gördüm. Evet, burayla uyumlanan bir arkadaşım varsa yoruma da yazabilir tabii ki. Devam edelim bakalım sevgili yay burçları için.
Kader çarkı. Sizin için e, şu anda kadersel süreçte bir şeylerin durdurulduğunu düşünüyorsunuz. E, ilerlemediğini düşünüyorsunuz. Belki burada şöyle bir şey var. Uzun zamandır e, bir ilişki başlangıcı yapamamış ya da uzun zamandır hayatında kimseyi almamış bir arkadaşım olabilir. Hani artık benim için e, evrenin bu konuda hiçbir şey yapmadığını düşünüyorum ve kendim de bir şey yapamıyorum diyorsunuz. Tam siz böyle demeye başladığınız sırada kartlar diyor ki önümüzdeki dokuz günün enerjisine çok dikkat edin veya dokuz haftanın. Bu süreçler sizin için çok güzel zamanlar olacak diyor. Bu dönemlerde sizin aşk hayatınıza çok böyle kalbinize göre iyi birinin, güzel birinin girebileceğini gördüm sevgili yaylar. Peki devam edelim bakalım. Bu bir aşk ilişkisi ise eğer e, burada gireceğiniz yeni dönemde bu aşk ilişkisinin beklentiniz var biraz ama varmış ama bu beklentinizden çok daha iyi bir aşk ilişkisi olacağını görüyorum. Kariyerinizle ilgili bir şeyse de çok severek yaptığınız bir iş var. Yeni bir iş yani bu. Yeni başlıyorsunuz. Yeni bir döneme giriyorsunuz. Ee, ilk defa belki farklı bir şehirde başlıyorsunuz bu işe. Fakat bu işin sonucu çok güzel diyor kartlar. Yani kademe kademe ilerleyeceksiniz ve önce gücünüzü elde ettikten sonra belki de finalde e, yöneticilik pozisyonuna kadar yükseldiğiniz bir iş olacak sizin için diyor. Burası da çok olumlu, çok güzel enerjiler geldi. Bugün yay burçlarının enerjisini de ben çok sevdim diyebilirim. Peki devam edelim bakalım. Hmm. Burada çok kararsız bir arkadaşım var. Ee, şöyle aşk hayatında iki kişi arasında kalmış. Ya da iş hayatında iki farklı iş yeri arasında kalmış. Birisi maaşı yüksek bir iş olabilir. Getirisi çok yüksek bir iş olabilir. Dışarıdan bakıldığında saygınlığı, popülaritesi çok yüksek bir iş olabilir. Diğeri de e, sevdiği bir iş ama getirisi çok az ve insanların böyle çok aşırı saygı duyduğu bir iş olmayabilir. Ya burada neyi seçerseniz seçin, finalde bir yaptığınız tercihe göre insanların sizin için mutlu olacağını, sevineceklerini görüyorum. Çünkü uzun zamandır bir durgunluk döneminde olabilirsiniz. Uzun zamandır böyle bir, bir şeylere odaklanma, tam seçecekken seçememe döneminde olabilirsiniz. Bu yüzden insanlar sizin bu yapacağınız seçime çok mutlu olacaklar. Önümüzdeki e, iki günlük dönemde bu konuyla ilgili net bir adım gelebilir size diyor kartlar. Ya da iki farklı insan arasında kaldıysanız aşk hayatınızda da e, bu kişilerden birini artık seçiyorsunuz ve bu kişiler bir şekilde seviniyor. Sizin de hani devam edebildiğiniz için hayatınıza kaldığınız yerden aşk hayatınıza. Peki nasıl bir insan bu kişi? Ya <laughs> daha ne gelebilir ki? İmparatoriçe kartı geldi. Çok güzel. Çok iyi bir insan. Çok e, gerçekten bu insanla dolu dolu bir ilişkiye devam edecek. Peki kim bu insan? Nasıl birisi? Biraz şöyle bir özelliğini alalım bu insanın. Bakalım.
İki tane kart, hatta üç tane kart kendine attı. Bunları bir açalım bakalım. Şöyle, bu hafta tanışacağınız bir kişi olabilir bu kişi. Ee, yeni birisi olacak. Zaten siz geçmişten gelen biriyle yeni birisi arasında kalacaksınız büyük ihtimalle ve yeni tanışacağınız, bu hafta tanışacağınız kişiyi tercih edeceksiniz olabilir, olabilirsiniz. Ee, yani az önce de İmparatoriçe kartıyla gördük zaten ama çok çok iyi birisi. Ee, Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan olabilir veya Terazi, İkizler, Kova Burcu'ndan, Hava Grubu Burcu'ndan birisi olabilir diyor kartlar. Çok güzel bir uyum yakalayacaksınız. Bu ilişkiniz evliliğe bile gidebilir sevgili yay burçları. Gerçekten çok güzel enerjiler aldım. Çok güzel hissettim. Burasıyla uyumlanan bir arkadaşım varsa da e, yoruma da yazabilir. Umarım burada olan her şey kanala abone olan arkadaşlarımız için en kısa sürede çıkar diyorum. Sevgili yay burçları, sizin için böyle gördüm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.